2025 Ford Focus Hatchback mi, Opel Astra Hatchback mi? Hangi hatchback kıyaslayalım? Focus'un 1.0 EcoBoost motoru 155 beygir güç, 190 Nm torkla hacmine göre oldukça iyi iş çıkarıyor. Astra ise 1.2 PureTech motoruyla 130 beygir güç, 230 Nm tork üretiyor. Her iki motor da turbolu. Güçte Focus, torkta ise Astra önde. Focus 7 ileri çift kavrama yarı otomatik PowerShift şanzımanla gelirken Astra 8 ileri tork konvertörlü tam otomatik EAT şanzımana sahip. Japon EAT şanzıman iyi bir nama sahip. 0-100 hızlanmasında Focus 8.4 saniye ile Astra'dan 1.3 saniye daha hızlı. Maksimum hızda ise her iki araç da 200'ün üzerine çıkabiliyor. Euro NCAP güvenlik testlerinde Focus 5 yıldız, Astra ise 4 yıldıza sahip. Astra'nın 4 yıldızı can sıkıcı. Puan detaylarına bakıldığında tüm kategorilerde Focus daha üstün. Her iki model de kompakt C hatchback segmentinde yer alıyor. Araç uzunlukları ve yükseklikleri oldukça benzer. Astra 4 cm daha geniş. Astra 50 kilogram daha hafif ve 400 litrenin üzerinde bagaj hacmi var. Focus'a göre fark yaratıyor. Focus yakıt ekonomisinde 0.3 litre daha düşük karma benzin tüketim verisiyle avantajlı konumda. Opel Astra tek paket ve 1.7 milyon TL'ye alınabiliyor. Focus için 200 bin TL daha fazla ödemeniz gerekiyor. Focus'un daha ekonomik dizel versiyonları da var. Sizce hangi hatchback? Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.